Burada bir sıfır daha mı olacaktı?
Yok, 0 0 89.
Tamam, biz tamam değil mi? Tamam, bu doğruymuş. 0,0, diğeri 0.08'di. Bu metreküp cinsinden hemen bunu hesaplayabiliriz. Pi çarpı nokta 0,89'un karesi çarpı nokta 0,8, şurada fazla sıfır var. Bu böyle olmayacak, şu şekilde olacak. Tamam, yani 8 santimetre ediyor. Bölü 4. 4.977 çarpı 10 üzeri eksi 4 metreküp. 4.974 çarpı 977. 977 çarpı 10 üzeri eksi 4 metreküp.
4 nokta hocam.
He?
Nokta.
4 virgül değil mi? Şurası. Tamam. Şimdi arkadaşlar neydi? V2 eşittir V kurs bölü RV eksi 1'di. Yani 4.977 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 10 eksi 1. Hemen onu da halledelim. Bölü 9. 5.520 5.53 desek daha doğru olur. 5.53. Murat Bey yakından göster 5.53'ü nasıl yuvarladığımızı, çarpı 10 üzeri. Çünkü o 2'den sonra 2 tane 9 geldiği için 53 dedik. Çarpı 10 üzeri eksi 5 metreküp. V1 de V2 artı V kurs idi. Doğruca sayısını onların ikisini toplayıp yazacağım, çarpı 10. 5.53 5.53 çarpı 10 üzeri eksi 4 metreküp etti. Şimdi bu değerleri de yerine yazabiliriz. Çünkü V2 5.53 çarpı 10 üzeri eksi 5. Bu da aynı şekilde 5.53 çarpı 10 üzeri eksi 5. Ondan sonra V1 pardon. Ha bu eksi 5'lisi, o da eksi, tamam bu da eksi 5 doğru. Bu da eksi 4'lüsü 5.53 çarpı 10 üzeri eksi 4. 5.53 çarpı 10 üzeri eksi 4. Şimdi bunu bütün her noktada hacimleri hesaplamış olduk. Şimdi silindir içerisinde bulunan havanın kütlesi ne kadar? Onu ideal gazların hal denkleminden P1 V1 eşittir MR T1'den MRT1'den şuradan kütleyi çekeceğiz. M eşittir. Hatta şu yan tarafına yazayım. M eşittir. P1 90 kilopascal, 90 kilopascal çarpı V1 5.53, 5.53 çarpı 10 üzeri eksi 4, R0 287, T1 de 285 Kelvin.
85.
285 Kelvin. M de bu kadar kütle çarpı kim 90'la çarpacağız. Bölü ondan sonra bakın paydada iki tane şey var. Makinede aslında bu şeyi yaparken makinede üstü ayrı parantezi, altı ayrı parantezi almak daha yerinde olur. O bir türlü hata yapabilirsiniz. Nokta 287 çarpı 285 kapattık parantezi eşittir 6.085 çarpı 10 üzeri eksi 4 kilogram. 6.085 çarpı 10 üzeri eksi 4 kilogram. Yani bu yarım gramdan biraz fazla oluyor arkadaşlar. Silindirdeki havanın kütlesi. Şimdi buraya gelelim. 6.085 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 0,718 çarpı ondan sonra 2050 eksi 715.9, 715.9. Buradan da